Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Ki ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol burdan cehennemin dibine gider.
Kardeş biraz sus, nereye kadar? Sende her söz yatsıya kadar. Nereden çıktın bro? Kimse bilmiyo. Sahte o tapun, inşaatta topun. Yoktun burada bariz, sanki bura Paris. Aşkın rap'e platonik, yok yerime varis. Rap'i mi bitiricen ah, beni mi bitiricen ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana pes. Orada burada rap'e de bu kadar kendinin önünü kes. Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz. Bir iki boş kelimeniz, rap'e mi kaldı ki priminiz?
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol burdan cehennemin dibine gider. Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol burdan cehennemin dibine gider. La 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 la. Beni duyunca hemen kulağını tıka. La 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 la. Rap'i duyunca hemen kulağını tıka.
Bakın diyorlar rap'e balon, biçeriz popuna don. Bizimki listede en önde duruyor, patlar elinde popun. Bu kalemun gibi değişen o kodumunun konumunun. Rap geliyor panik olun, rap vuruyor ayık olun. Hariçten gazelim havalı kes ey. Bizde posta hızlı havalı fast pay. Best day işimiz adımız rest pay. Kafamız minimum stress day, oturur yazarız beste. Yolun, yol, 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 yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana pes. Orada burada rap'e de bu kadar kendinin önünü kes. Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz. Bir iki boş kelimeniz, rap'e mi kaldı ki priminiz?
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Ki ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol burdan cehennemin dibine gider. Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Ki ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol burdan cehennemin dibine gider. La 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 la. Beni duyunca hemen kulağını tıka. La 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 la. Rap'i duyunca hemen kulağını tıka.